Anneliğin hayatımda neleri değiştirdiğinden bahsedeceğim size bugün. Bu değişiklikleri fark ettikçe zaman zaman güldüm, zaman zaman duygulandım, zaman zaman kendimle dalga geçtim, zaman zaman oturdum ağladım. Ama oturup ağladığım kısımları çok anlatmayacağım. Eğlenceli kısımları anlatacağım size ve büyük farkındalık yaşadığım kısımları. İlki şu: kendimi annelikle tanımlamaya dair bir istek geldi içime. Şimdi bundan önce, anne olmadan önce gençlik yıllarımda, yirmili yaşlarımda vesaire böyle işte Instagram profiline Evan Eva'nın annesi kalp kalp falan yazan kadınlara ben çok gülerdim. Allah affetsin. Onlardan biri olmak istemek hali aldı beni anne olduktan sonra. Çok güldüğüm için vaktinde tabii böyle bir aksiyon almadım ama bıraksanız yapardım. Bana nasıl sirayet etti bu durum? Kendimi tanıtmam gereken her ortamda çok kısa süre içerisinde konuyu yeni bir bebeğim olduğuna, yeni bir anne olduğuna getiriyorum. Kuaföre gidiyorum mesela, saçımı çabuk kesmesini istiyorum. Diyorum ki evde bebeğim bekliyor. İşte mağazaya gidiyorum. Konuşurken oradaki çalışan arkadaşlarla diyorum ki benim bebeğim de şöyle işte ne zamandır bebek alışverişi yapmaktan kendime yeni alışveriş yapıyorum falan. Böyle aklınıza gelebilecek her konuda yani konuyu alıyorum, eviriyorum, çeviriyorum, hop anneliğe getiriyorum paket. Benim diyorum bebeğim var, ben anne oldum. Yani kimliği tanımlarken, kendi kimliğimizi tanımlarken çok garip bir şekilde bu annelik öne çıkıyor. Tabii biz diye konuşuyorum ama kendi tecrübelerimi anlatıyorum. Sadece kendi hislerimden sonra dönüp baktığımda bunun çok kadının başına geldiğini gördüm. Mesela yarışma programları falan olur ya televizyonda. İkinci, üçüncü cümlede herkes bir çoluğundan çocuğundan bahseder. Hatırlayın. Yani annelik bize şahane bir e, kimlik sıfatı mı, kimlik ön eki mi, ne desek doğru olur buna? Yeni bir kimlik katıyor yani. Tamamen içgüdüsel, mantıkla açıklanamayacak bir şey bu. Ama her ortamda anne olduğumuzu söylemek istiyoruz. Bana şahsen öyle oldu. Oldukça da eğlendim bu durumla sonra. Bu durumla paralel olarak ikinci bir şey de şu. Yanımda çocuk varken bir ortamdaysam eğer, o ortamdaki herkes istisnasız çocuğumu sevsin istiyorum. Bir A V M'ye mi gittik mesela, bebek arabasında bebek. Bebeğimle göz göze gelen herkesin en azından böyle bir küçük gülümsemesini istiyorum. Eğer gülümsemezlerse, eğer bebeği görmezden gelirlerse, hızlı geçerlerse çok sinirleniyorum onlara. Onların elbette bundan haberi yok. Bir de böyle bir şey yüklendi. Yani herkes bebeği gördüğünde sevsin, sevemiyorsa bile şöyle ufak bir tebessüm etsin istiyorum. Kesinlikle mantıklı açıklanabilecek bir durum değil bu da. Üçüncü konu da şu, bu kadar mantıktan uzaklaşmış kalbimize, içgüdülerimize gelmişken genel olarak içgüdülerime güvenmem gerektiğini anladım ben annelikte ve içgüdülerime güvenerek devam ediyorum. Bu arada e, bunu çaresiz bir şekilde yapıyorsunuz yani. Hayat, bebek ve annelik sizi oraya itiyor. Şöyle düşünün, bebek huysuzlandı, kucağınıza alıyorsunuz, pışpışlıyorsunuz, sakinleşiyor değil mi?
Şimdi bu tepki aslında, yani huysuzlanan bebeği kucağa alma ve pışpışlama tepkisi hiç düşünülerek yapılmış bir şey değil. Tamamen içgüdüsel, aynı böyle sobaya dokunduğunuzda, sıcak bir şeye dokunduğunuzda cıs diye elinizi çekmeniz gibi ya da ne bileyim işte aklınıza gelebilecek başka bir tehlike gördüğünde kaçmanız gibi falan. Bu kadar basit bir etki bebeğin ağlaması, tepki bebeği kucağa almak. Bunu yapıyorsunuz ve bebek sakinleşiyor. Şimdi onlarca kitap okumuşum, onlarca şey izlemişim, dinlemişim, gebe okullarına gitmişim falan filan. Şimdi biliyorum yani hiçbiri tabii demiyor ki net olarak çocuğu kucağına al, pış pışla, ama tüm bunların e, bilimsel olarak neye e, şey diyelim hizmet ettiğini biliyorum. İşte kucağıma alınca oksitosin salgılıyor. Efendim şey oluyor, bebek zaten ilk doğduğu vakitlerde anne karnından ayrıldığının farkında değil, bazı titreşimler istiyor, bazı frekanslar istiyor falan. Baktığınızda mantıklı açıklamaları var. Ama söylemek istediğim şey şu, yaptığınız şeyleri o an bebek bakımıyla ilgili e, bu rasyonel temellerde düşünerek yapmıyorsunuz. Çok içgüdüsel, hiç düşünmeden çok hızlıca, çok doğalında yapıyorsunuz. Ve yaptığınız şeyler doğru oluyor. İçgüdülerimizi bugüne kadar hiç dinlememiş miyiz acaba diye düşünmedim değil. Çok mu beynimiz aktif, çok mu rasyonel taraf aktif? Kalbi dinlemeyi, içgüdüleri dinlemeyi biraz cehalet olarak mı görüyoruz acaba? O kas zayıf mı kalmış da beni bu kadar şaşırttı bu durumlar? İnanın bilmiyorum ama bir de böyle bir farkındalığım oldu. Bir önemli konu daha şu, zaman. Zamanla ilgili iki şeyden bahsedeceğim. Başlık zaman. Biri zamanın değeri, biri kişisel zaman yönetimim hakkında iki farkındalık. Eğer anne olduysanız dokuz ay sizin için artık dokuz ay değil. dokuz ay bebeğinizin yoktan var olduğu, sizin bebe sizin bedeninizin muhteşem bir dönüşüm geçirdiği bir dönem artık. dokuz ay çok garip bir dönem. Uzun diyebilirsiniz, kısa diyebilirsiniz, farklı diyebilirsiniz ama çok garip bir dönem. dokuz ayda nelerin olduğuna, yoktan var olan bir bebekten bahsediyorum, şahit olduktan sonra artık çok kısa sürelerde çok büyük değişimlerin olabileceğine, zamanın böyle bir gücü olduğuna inanıyorsunuz, inanmamak elde değil. Bir de şurada fark ediyorsunuz zamanın değerini. Bebek ilk doğduğunda o kadar küçük, siz ilk doğum yaptığınızda o kadar acizsiniz ki bu durumlar hızlı toparlanmayacak zannediyorsunuz. Hatta bazen hiç toparlanmayacak zannediyorsunuz. Yani sanki bebek hiç büyümeyecek ve sizin vücudunuz hiç doğumdan sonraki enerjisine kavuşamayacak gibi geliyor. Ve zaman burada yine tek ilacımız olarak devreye giriyor. Kısa sürelerde üç ayda bambaşka, altı ayda bambaşka, dokuz ayda bambaşka bir yere getiriyor bebeğinizi ve vücudunuzu. Eskiden belki sadece aşk acısı çekerken, toparlarken zaman ilaçtır, zamana bırak vesaire dediler size. Ama annelikte de bebek doğduktan sonra her türlü süreç için evet, zaman ilaç. Bebeği tanımak için de, kendinizi tanımak için de, iyileşmek için de, toparlanmak için de, alışmak için de zamanın bu kadar sadece olduğu haliyle her şey bu kadar ilaç olabileceğini ben ilk defa annelikte bu kadar anladım. Zaman yönetimiyle ilgili bahsetmek istediğim husus da şu. Ben şöyle bir insanım. Yerimde duramam. Görev insanıyımdır. Bir görevi bitirir, diğerine geçerim. Çoğu zaman iki görevi bir arada yaparım. Neyi yapmıyorsam yapmadığımda kalır aklım. Her zaman böyle bir aksiyon halindeyimdir. Bunu büyük gerginlikle yapmam. Biraz karakterim olduğunu düşünürüm. Çok uzun zaman bu arada çalışkanlık ve marifet olduğunu düşündüm ama sonradan biraz düzenin maalesef bizi bu hale getirdiğini, biraz daha öz sevgi, öz şefkat, öz farkındalık, bunların eksikliğinin insanı bu hale getirdiğini anladım. Benim için boşa geçen zaman çok hmm, kötü bir şeydir. Boşa zaman geçirmeyi de tarif etmeyeceğim. Aklınıza ne şekilde geliyorsa. Aslında boşa zaman geçirmek diye bir şey yoktur. Son geldiğim noktada fikirlerim o yönde. Ama tabii fikirleri aksiyona geçirmek de biraz vakit alıyor. Yeni yeni kendime ne yapmak istiyorsun? Şu an seni ne mutlu eder sorularını sormaya başladığım bir dönemdeydim ki bebek ondan sonra geldi. Anne oldum. Zaten bebek yapmak da o sorulardan birinin cevabıydı. Neyse. Ee, zaman şöyle verimli kullanılmaya başlıyor. Bebek olduktan sonra, anne olduktan sonra bazı işleri erteleme eğilimindesinizdir. Hepiniz bilirsiniz o duyguyu. Bir hedef tamamlanma tarihi vardır. Bu iş yerindeki işlerle ilgili de olabilir, evdeki işlerle ilgili de olabilir, başka yasal sorumluluklarınız için olabilir, her şey için olabilir. Ve o hedef tamamlanma tarihi ne kadar uzaktaysa o kadar erteleme eğiliminde oluruz işleri genelde. Bu erteleme e, olayları çok yaygın. Kesinlikle kendinizden bir şeyler bulacaksınızdır diye düşünüyorum bu anlattıklarımda. Bu erteleme eğiliminde olduktan sonra da o tarih geldikçe sıkışırız sıkışırız ve stres içinde işleri halletmeye e, çalışırız. Böyle bir şey tercih ederiz. Bu zaman zaman bizi gerer, zaman zaman işimizin kalitesini düşürür. Bu ertelemeciliğimizi fark etmemize rağmen çok da kolay yol alamayız. Ay biz bunu ertelemeyelim de dur biraz erkenden yapalım demeyiz. Çünkü mantık hep der ki bir dakika, senin daha vaktin var. Bebek olduktan sonra zamanınızın tek yöneticisi siz değilsiniz. Büyütmeniz gereken çok küçücük bir canlı var ortada. Düz durduğu, yani ağlamadan durduğu, keyfinin yerinde olduğu vakitler çok sınırlı, size ihtiyaç duymadığı ve haliyle sizin zamanınız artık ikinizin zamanı, bebeğin ve sizin.
Haliyle bebeğe ayırmadığınız zaman artık o kadar değerli bir hale geliyor ki siz isteseniz de o zaman diliminde yapacağınız işleri erteleyemiyorsunuz. Çok iyi haber. Erteleme sorunu kendiliğinden ortadan kalktı ben anne olduktan sonra. Çünkü bebek uyuyorsa, keyfi yerindeyse, karnı toksa, ağlamıyorsa o kadar büyük bir verimde o anki işlerime sarıldım ki eskisinden daha motive, eskisinden daha hızlı, eskisinden daha etkin, eskisinden daha mutlu o işleri hallettim. Dolayısıyla bebek şahane bir motivatör zaman yönetimi konusunda. Başka birçok farkındalığım da oldu elbette ama ilk aklıma gelenler, kısmen bana eğlenceli gelenler bunlar oldu. Kendimle yüzleştiğimde dediğim gibi yüzümü çok güldüren şeyler oldu bunlar. Sizle de bugün paylaşmak istedim. Bu konularda biraz daha kafa yormaya, içerik üretmeye devam edeceğim. Beni takipte kalırsanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız, abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.